Şeytanla bir gece geçirmek ister misin? Ona inanmıyorum ki. Eğer bu teklifi kabul edersen gecenin sonlarına doğru inanacağına emin olabilirsin. Tabii bir gün böyle bir soruyla muhatap olursak nasıl yanıt verirdik bilinmez ama iki bin yirmi dört yapımı Late Night with Devil size şeytanla geçecek bir gece vaat ediyor. Üstelik Amerika'da çok meşhur gece şovlarının bir tanesinde ve bu kez canlı yayında. Cesaretin varsa, cesaret edebiliyorsan bu talk show programına katılabilir ve şeytanla tanışabilirsin. Ama bunun bir bedeli olacak. Gecenin sonunda ödenecek bu bedeli sen değil, gecenin hükümdarı belirleyecek. Filmin senaryosuna göre bin dokuz yüz ellilerin Amerika'sında bunalım geçiren, biraz da terör estiren yığınları az da olsa sakinleştirebilmek için onlara talk show morfini veriliyor. Bu şovların arasında yaşanan rekabette öne çıkmak için sunucu Jack, reyting kaygısıyla programına geçmişte şeytani bir tarikatla ilgisi olan Lily isimli küçük bir kızı davet ediyor. Programa renk gelmesi için geceye bir de karşıt görüşlü bir uzman katılıyor. Bu uzmanın, yani karşıt görüşte fikir beyan eden uzmanın temel felsefesi şu: Metafizik diye bir şey yoktur. Bu tür iddialarda bulunanların hepsi birer şarlatandır. Gördüğümüz her şeyin mantıklı bir açıklaması vardır. Bu arada bu iddia hangi filmi çağrıştırdı size? Aynı iddialarda bulunan birisi daha vardı. Hayatını bu şarlatanların oyunlarını ya da hilelerini çözmek için harcayan bir adam. Mike tabii ki. Mike da kendinden çok emindi ta ki bin dört yüz sekiz nolu odaya girene kadar. Sonrasını inceleme videosundan takip edebilirsiniz. Ah zavallı Mike. Mike'a ne kadar da benziyorsun mister Egg. Sonuca gelirsek, eğlenceli ve talk show tadında bir korku filmi izlemek istiyorsanız bu yapım doğru adres. Late Night with the Devil yetmişler tarzında çekilmiş ve yine aynı tarzda seslendirilmiş.
Conversations with the Devil by Doctor June Ross Mitchell.
Film aslında pek çok klişe barındırıyor. Şeytan filmlerinde sıkça gördüğümüz o siyah sıvıyı kusma olayı örneğin ya da bedenin ele geçirilmesi, şeytan kontrolü ele geçirdiği zaman beden sahibinin yüzünün değişmesi, bunlara inanmayan insanların varlığı ve spoiler olmasın diye söylemediğim diğer detaylar. Hatta bu tür filmleri seyredenler filmin sonunu bile az çok tahmin edebilir diye düşünüyorum. Ama tüm bunlara rağmen, bu klişelere rağmen filmin olağan dışı ve bence çok eğlenceli kurgusu onu izlenir kılmış. Filmde kızın içerisindeki iblisin adı söylenmiyor, bunu bilmiyoruz. Bu iblisin o tarikat üyelerinin bahsettiği iblis Abraxas olduğunu düşünebiliriz.
Hail Abraxas!
Abraxas kızın bedenine girdiğinden ötürü de kız yangından sağ kurtulmuştur. Tabii buna kurtulmak denirse. Ama bu konuda araştırma yapmış ve hala yapmakta olan Doktor Junie kızın bedenindeki iblisin farklı olduğunu söylüyor.
No, I believe it's more likely one of the minor deities said to serve Abraxas.
Finalde seyrettiğimiz görüntüler aslında doktoru doğruluyor. Filmin başlarında gördüğümüz o tarikat lideri adam ormandaki kültün bir hizmetkarı gibi görünüyor. Bu ikisi içerisinde asıl büyük organizasyon tabii ki uzun yıllar önce kurulduğu söylenen ormandaki yapılanmaydı. Diğer taraftan Lily bu şeytana bir isim bile vermiş. Bay Sıvışan.
I call him Mister Wriggles.
Sonuç olarak kızın içerisindeki iblis Abraxas değil, finalde suratını büyük olasılıkla gerçek formuyla gördüğümüz ve Abraxas'a hizmet eden farklı bir şeytandı. Ama hangi iblis olursa olsun sonuç olarak kızın bedenini kendisinin dış dünya ile iletişim kurmak için kullandığı bir ara geçiş formuna dönüştürmüş. Jack ve doktorun bir ilişkisinin olduğu açık. Ama bu ilişkinin Jack'in karısının ölümünden sonra başladığını da anlayabiliyoruz. Küçük kızın içerisine girmiş şeytan Jack'i filmin başlarında gördüğümüz erkeklere açık Grove isimli kulüpten tanıyordu. Zaten düşük reytinglere rağmen Jack'in programa devam edebilmesinin sırrı da buydu. Şeytan tam şurada, seni tekrar görmek güzel
Good to see you again, Jack. We met amongst the tall trees. Remember?
derken bunu kastediyordu. O tarikat törenlerini ağaçların altında ormanda yapıyordu. Bu gördüğümüz şeytansa muhtemelen o sırada bir başkasının bedenindeydi. Programa konuk olan medyum en başta sahtekar birisi gibi duruyordu ve yaptığı güya doğaüstü gösteri zaten çürütülebilir gibiydi. Ama onun setteki şeytanın varlığını hissetmesi ve gerçekten hastalanarak kusması onun bir şarlatan olmadığını ve diğer boyuta açık birisi olduğunu gösterdi. Aslında bu adam şeytanın ilk kurbanıydı. Lily'nin daha programa katılmadan önce Jack'in adını söylemeye başlamasının nedeni şuydu.
Yesterday she went into one of her fugue states and she, uh, she started saying your name.
Kızın içerisindeki şeytan aslında her an kızın davranışlarına müdahale edebiliyor. Bunun için illa seansın başlamasına gerek yok. Ara verildiği zaman gördüğümüz o küçük dokunuş ya da küçük baş kaldırış bize bunu ispat etti.
Time to make ourselves pretty again.
Hey, Jack.
Don't I already look pretty, Jack?
You're good.
Ayrıca kız yani şeytan Jack'e programının çok ünlü olacağını ve merak etmemesini söyledi.
And you needn't worry about your T V show. I think you're gonna be very famous soon.
Tüm bunlar bizi şu sonuca ulaştırıyor. Jack zaten irtibatta olduğu tarikata zirveye çıkmak istediğini söyledi.
He knows that history remembers only kings.
Onlar da Jack'ten bunun karşılığında bir fedakarlık istedi. Karını bırakacaksın, zirve senin olacak.
They told you you could have it all.
Except Minnie. Stitch left.
Getting the name Minnie.
Jack zaten ruhunu onlara satmıştı ve bu anlaşmayı kabul etti.
Your soul belonged to them.
Bundan sonra Jack'in eşi bir anda hiç sigara içmemesine rağmen kanser oldu.
When Madeline, a non-smoker, is diagnosed with terminal lung cancer.
Bu kanseri bizzat şeytan yapmış olabilir ya da tarikat bir büyü kullanarak kadını hasta etmiş olabilir. Bu netleşmedi. Jack bu anlaşmayı karısıyla yaptığı hayali konuşmada inkar etmedi. Zaten biraz önce bunun görüntülerini de seyrettik. Jack'in böyle sonlanmaması gerekiyordu falan demesi onun kandırıldığını gösteriyor. Bundan daha sonra bahsedeceğim.
It wasn't supposed to turn out this way. You have to believe me.
Jack karısını sahnedeki geleceği için feda etti. Tarikat onun bu isteğini şeytanı kullanarak gerçekleştirdi. Bu arada Jack'in karısının hasta haliyle çıktığı programın en yüksek reytinge ulaştığının vurgulanması da dikkat çekici.
It is the highest rating episode in Night Owl's history.
Bu Jack'in de işine geliyordu ve zaten onun istediği buydu. Burada şunu da söylemek gerekiyor bence. Jack'in karısının en sonunda talk show'a gelerek kendisini göstermesi o kadının ruhunun da artık onlara ait olduğunu gösteriyor.
Minnie?
Jack'in ruhu nasıl onlara aitse kadının ruhu da sonuç olarak istemi dışında da olsa onlara ya da şeytana satıldı. Final üzerine konuşurken gerçekliğin bulanıklaştığını kabullenmemiz gerekiyor. Yani bu yaşananlar gerçekten olduysa, Jack örneğin o kızı bıçakladıysa ve sahnede pek çok kişi öldüyse program zaten bundan sonra devam edemez ve Jack hapse girer. Peki tüm bunlar bir illüzyon olabilir mi? Evet, olabilir aslında. Yani o çakal adamın neredeyse tüm seyircileri, yüzlerce kişiyi aynı anda hipnoz etmesi bir gerçekti. Şeytan gerçekse ki gerçek, herkesi hipnoz ederek bunların yaşandığına bizleri kandırmış olabilir. Jack bu yüzden en sonda rüya gördüğünü falan sandı. İnanamıyordu yaşananlara.
Dreamer here, awake.
Ama bu teorinin en zayıf noktası filmin başında duyduklarımız. Bilindiği üzere hipnozlar televizyona işlemiyor, yani görüntülerde çıkmıyor. Bir süre sonra ya da yıllar sonra bu kasetler bulunduysa ve izlenebiliyorsa demek ki o yaşananlar gerçekti. Bu durumda yaşananların gerçek olduğunu ve Jack'in tarikat ve şeytan tarafından gözden çıkarıldığını ve bir çeşit tuzağa düşürülerek kariyerinin ve hayatının elinden alındığını söyleyebiliriz. Peki bunun nedeni neydi? Yani tarikat neden böyle bir şey yapsın? Çünkü onların başarısı ve devamları şeytana tapmaya ve fedakarlığa bağlıydı. Onlar da kendi içlerinden birisini, yani ruhu kendilerine ait Jack'i kurban etmiş oldu.